Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu uzun zaman boyunca 17.400 kupa oldum. Şu an Edgar'ım 222 kupa, 35 tane karakterim var. Şöyle bayağı fazla max karakterim var. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, bunlar 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 tane arkadaşlar şu an max karakterim var. Bugün çok efsane bir taktik buldum. Edgar ile şu yeni gelen Mata Mata etkinliğinde oyun göstereceğim size. Bu yani yarın sonlanacak. Yarın öyle sonra sonlanacak. O yüzden hemen yapmanızı bayağı tavsiye ederim. Şöyle Edgar alıyorsunuz. Eminim ki herkeste şu an Edgar var. Şöyle arkadaşlar bekliyorsunuz. Yanınızda ne kadar ne diyorlar ona, atıcı olmadığı halde çok güzel. Ama şu an internet bayağı kötü gibi demek oldu. Şöyle önümde bilgisayar var. Bilgisayarın interneti kapatayım da bir tutsam iş güzelleşsin. Evet. Arkadaşlar şöyle yaptıktan sonra biraz arkaya sonra öne geliyorsunuz. Ondan sonra da olanlar oluyor zaten. Yani bir saniye 2 saniye öne geçiyorsunuz. Görüyorsunuz şu an arkadaş şu an benden daha önde ve o daha çabuk ölecek. Yani sonra arkadaşlar şöyle arkadaşlar atlıyoruz. Sonra şunu yapacağız. Evet. Şurada bekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Bu kadardı. Bitti. Ama şu an sanırım bula yenileceğiz. Arkadaşlar bu taktikle birinci veya ikinci oluyorsunuz. %100 bu arada. Bir veya iki, en fazla da üçüncü olabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir... Tamam şu o zaman yani yapacak hiçbir şey yoktu ama ikinci olduk. Artı 8 kupa, artı 8 kupadır yani. 200 kupa oldu. Bu videoda 250 kupa olursak kafidir yani. Sonra atıcıyla da oynayacağız arkadaşlar. Atıcı Sprout'la da oynamayı düşünüyorum. Ha, neyse bakalım. Şimdi sonra diğer arkadaşlar bug'lar da var. Şöyle mesela şu duvarları El Primo ile kırabiliyorsunuz veya Dynamike ile zıplayabiliyorsunuz duvarlara. Çok güzel yani. Size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar taktik şu. Öne sonra hemen arkaya. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi tam zamanında yaptık. Yani şu arkadaşlar da taktiği biliyor.
Şöyle zıplayacaksın arkadaşlar. O da zıpladı. Aga be, aga be. Bu bug'ı bilen birine rastladık. Tamam, 227 kupa. Hadi bir maç daha yapalım, sonra sonlandırırız. Gerek yok 250 kupaya. Videomuz ne kadar kısa o kadar iyi. Yanımızda Dynamike var. İnşallah A4. Zurna bana patladı. <laughs> Abi yapamadık. Çünkü yanımızda Dynamike vardı. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Abi abi ya şöyle de abi oo çok abi çok bahtım vardı. Şanslıydım ya abi. Tamam, birini öldürdü şurada. Evet, çok güzel. Gel lan buraya. Bulldozer. Şöyle kadar atlayacağım. Yanlış atladım. Aslında oraya atlamamalıydım. Abi üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Siz bunu deneyin. Eminim ki kupa kasabileceksiniz. Ben 10 kupa aldığımda çok fazla oldu. Yani 150 kupayla şimdi oynadım. Dedim videosunu neden atmayayım yani. Dynamike nerede? Dynamike nerede? Kaç kupa? Bu arada arkadaşlar benim bir tane taktiğim var. Tüm karakterleri 549 kupa yapmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 tane de karakterim 549 kupa. Yani bunlar hiçbir zaman kupa düşmeyecek. Yani bu çok kar geliyor. Şöyle Dynamike'la da oynayacağız. Bu arada arkadaşlar 175 tane elmasım var. Brawl Pass almadım. Neden diye sorursanız abi ben Lou karakterini beğenmedim. Umarım 5. sezonda güzel bir karakteri gelir diye elmas biriktiriyorum yani. Lou'yu beğenseydim direkt yani alacaktım. Yani ben çok güçlü bir karakter sanmıyorum kendisini ve direkt giriyoruz. Şöyle dondurabiliyoruz arkadaşlar. Direkt yanımızdakine vuralım. Tamam, biri öldü. Tamam, zıplamadık. Şunu ben alacağım. Alamadık. Za. Tamam, şimdi tam sırası yapmalıyız. Ama aman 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 abi ya, aga be. Colt vardı orada ya. Neyse artık iki kupa artık iki kupadır. Son maçı da yapalım ve bitirelim.
Ve bu arada şart değil. Mesela şuradan direkt kupa kasabilirim ben. Aga, Tick'in mayınları. Aga abi ya, hayır ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayınız. Abi Dynamike taktiği pek, hatta El Primo ile de oynayacağım abi. Abi El Primo 547 oynamayacağım. Bull ile oynayalım arkadaşlar. Bu arada bende Viking Bull kostümü var. Viking Bull aldığım videosu da şu an kanalda var. Yani o videoya da abone olursanız ne like atarsanız çok sevinirim. Oo abi, Brock'tan çok efsane bir hareket geldi ya. Yemin ederim çok güzel. İnşallah bana yapmaz o hareketi. Abi yaptı ki ben öldüm. Evet abi, şu an geçtik şuradan. Ama ulti kasamadık. Çok kötü bu. Ulti abi, ulti şu an bize en lazım olan bir şey. Ama kasamadığımız çok kötü oldu anne. Abi açık değil ya, aga be, aga be. Abi bul bul bul. Abi bu kadar da kasmaz ya ama üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Like atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.